Birinci sorumuz, ön ödeme bakımından aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. C M K'da düzenlenmiştir. B. Uzlaşma kapsamındaki suçlar hakkında uygulanmaz. C. Yalnız adli para cezasını gerektiren suçlarda uygulanabilir. D. Kanun maddesinde öngörülen hapis cezasının yukarı sınırı altı ayı aşmayan suçlarda uygulanabilir. E. Kovuşturma evresinde de uygulanabilir. Doğru cevap A şıkkı, ön ödeme C M K'da Ceza Muhakemesi Kanunu'nda değil, T C K'nın yetmiş beşinci maddesinde düzenlenmiştir. İkinci soru, ön ödemenin hukuki niteliği bakımından aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Koruma tedbiridir. B. Güvenlik tedbiridir. C. Muhakeme şartıdır. D. Hukuka uygunluk sebebidir. E. Şahsi cezasızlık halidir. Doğru cevap C şıkkı, muhakeme şartıdır. Üçüncü soru, ön ödeme miktarı bakımından aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Adli para cezası maktu ise bu miktardır. B. Adli para cezası maktu değil ise aşağı sınırının. C. Hapis cezasının aşağı sınırının karşılığı olarak her gün için otuz T L üzerinden bulunacak miktarın. D. Soruşturma giderlerinin ödenmesi gerekmez. E. Hapis cezası ve adli para cezası birlikte öngörülmüşse hapis cezasının alt sınırının otuz T L ile çarpılması sonucu bulunan rakam ile adli para cezasının aşağı sınırının toplanması ile bulunur. Doğru cevap D şıkkıdır arkadaşlarım. Soruşturma giderleri de ödenmesi gerekir kanuna göre. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi uzlaştırmaya tabi değildir? A. Kasten yaralama, B. Taksirle yaralama, C. Taksirle öldürme, D. Tehdit, E. Konut dokunulmazlığının ihlali. Doğru cevap C şıkkı, taksirle öldürme.
Beşinci soru. Mağdurun veya suçtan zarar görenin gerçek veya özel hukuk tüzel kişisi olması koşuluyla suça sürüklenen çocuklar bakımından ayrıca üst sınırı nokta nokta yılı aşmayan hapis veya adli para cezasını gerektiren suçlar. Uzlaşma ile ilgili bu düzenlemede boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. bir yıl, B. iki yıl, C. üç yıl, D. dört yıl, E. beş yıl. Doğru cevap C şıkkı. üç yılı geçmeyen hapis veya para cezaları uzlaştırmaya tabi olmaktadır. Altıncı soru, seri muhakeme usulü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. bir Ocak iki bin yirmi tarihinde uygulanmaya başlamış. B. Kamu davasının açılmasının ertelenmesine karar verilmemiş olması gerekmektedir. C. Seri muhakeme usulünün kabulü aşamasında müdafi bulunması zorunlu değildir. D. Cumhuriyet Savcısı veya kolluk şüpheliyi seri muhakeme usulü hakkında bilgilendirir. E. Hiçbiri. Doğru cevap C şıkkı arkadaşlarım. Seri muhakeme usulünün kabul aşamasında müdafi bulunması kanuna göre zorunludur. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi seri muhakeme usulü kapsamındaki suçlardan değildir? A. Hakkı olmayan yere tecavüz. B. Kasten yaralama. C. Trafik güvenliğini tehlikeye sokma. D. Gürültüye neden olma. E. Parada sahtecilik. Doğru cevap B şıkkı. Kasten yaralama suçu seri muhakeme usulü kapsamında değildir. Sekizinci soru, seri muhakeme usulünde T C K'nın altmış birinci maddesinin birinci fıkrasında belirtilen hususları dikkate alarak suçun kanuni tanımında öngörülen cezanın alt ve üst sınırı arasında tespit edeceği temel cezadan yarı oranında indirim yaparak yaptırımı kim belirler? A. Sulh Ceza Hakimi, B. Asli Ceza Hakimi, C. Ağır Ceza Heyeti, D. Cumhuriyet Savcısı, E. Vali. Doğru cevap D şıkkı, Cumhuriyet Savcısı. Dokuzuncu soru. Seri muhakeme halinde aşağıdakilerden hangisine hükmedilemez? A. Beraat hükmü, B. Seçenek yaptırımlara çevirme, C. Erteleme, D. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması, E. Hiçbiri. Doğru cevap A şıkkı arkadaşlarım. Bu durumda beraat hükmü verilemez.
Onuncu soru, Cumhuriyet Savcısı şüpheli hakkında seri muhakeme usulünün uygulanmasını yazılı olarak görevli mahkemeden talep eder. Bu belgeye ne ad verilir? A. Tebliğname, B. Esas hakkında mütalaa, C. Talep yazısı, talepname, D. Görüldü, E. İlan. Doğru cevap C şıkkı, talep yazısı, talepname. Birinci sorumuz, çözümü özel ve teknik konularda görüşüne başvurulan kişiye ne ad verilir? A. Danışman, B. Müşavir, C. Bilirkişi, D. Uzman, E. Müsteşar. Doğru cevap C şıkkı, bilirkişi. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisinde bilirkişiye başvuru zorunlu değildir? A. Moleküler incelemeler, B. Sahte para, C. Sahte devlet tahvili, D. Sahte hazine banosu, E. İfal kabiliyeti tespiti. Doğru cevap E şıkkı arkadaşlarım, İfal kabiliyetinin tespiti. Üçüncü soru, gömülmüş bulunan bir cesedin incelenmesi veya otopsi yapılması için mezardan çıkarılması işlemine ne ad verilir? A. Fethi kabir, B. Mezar kazma, C. Kazı işlemi, D. Toprak açma, E. Hiçbiri. Doğru cevap fethi kabir, bir başka ifadeyle kabrin açılması. Dördüncü soru, polis olaydaki failin gözaltına alınan şüpheliyle aynı kişi olup olmadığının belirlenmesi bakımından zorunlu olması halinde Cumhuriyet Savcısının talimatıyla nokta nokta yaptırabilir. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelebilir? A. Keşif, B. Otopsi, C. Teşhis, D. Yüzleştirme, E. Yer gösterme. Doğru cevap C şıkkı, teşhis. Beşinci soru, teşhis işlemi aşağıdakilerden hangisinde düzenlenmiştir? A. C M K Ceza Muhakemesi Kanunu, B. T C K Türk Ceza Kanunu, C. Yakalama Yönetmeliği, D. P V S K yani Polis Vazife ve Selahiyetleri Kanunu, E. Hiçbiri. Doğru cevap D şıkkı, Polis Vazife ve Selahiyetleri Kanunu.
Altıncı soru, C M K'nın doksan birinci maddesine göre gözaltı süresi yakalama yerine en yakın hakim veya mahkemeye gönderilmesi için zorunlu süre hariç yakalanma anından itibaren nokta nokta saati geçemez. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A on iki saat, B yirmi dört saat, C otuz altı saat, D kırk sekiz saat, E altmış saat. Doğru cevap B şıkkı yirmi dört saat. Yedinci soru, yakalanma yerine en yakın hakim veya mahkemeye gönderilmesi, gönderilmesi için zorunlu süre nokta nokta saatten fazla olamaz. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A on iki saat, B yirmi dört saat, C otuz altı saat, D kırk sekiz saat, E altmış saat. Doğru cevap A şıkkı on iki saat değerli arkadaşlarım. Sekizinci soru, tutuklama ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Sulh ceza hakimi resen tutuklama kararı verebilir. B. Cumhuriyet Savcısı adli kontrol talep etse de sulh ceza hakimi tutuklamaya karar verebilir. C. Cumhuriyet Savcısı tutuklamaya karar verebilir. D. Cumhuriyet Savcısı gecikmesinde sakınca bulunan hallerde tutuklamaya karar verebilir. E. Cumhuriyet Savcısının talebiyle sulh ceza hakimi tarafından tutuklamaya karar verilebilir. Doğru cevap E şıkkı, Cumhuriyet Savcısının talebiyle sulh ceza hakimi tutuklamaya karar verebilir. Dokuzuncu soru, adli kontrol kararını aşağıdakilerden hangisi verebilir? A. Sulh ceza hakimi, B. Cumhuriyet Savcısı, C. Kolluk amiri, D. Vali, E. Kaymakam. Doğru cevap A şıkkı, sulh ceza hakimi. Onuncu soru, arama için gerekli şüphe derecesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Basit şüphe, B. Yeterli şüphe, C. Makul şüphe, D. Kuvvetli şüphe, E. Kati ispat. Doğru cevap C şıkkı, makul şüphe. On birinci soru, derhal işlem yapılmadığı takdirde suçun iz, eser, emare ve delillerinin kaybolması veya şüphelinin kaçması veya kimliğinin tespit edilememesi ihtimalinin ortaya çıkması ve gerektiğinde hakimden karar almak için vakit bulunmaması haline ne ad verilir? A. Suçüstü hali, B. Mütemadi suç, C. Meşhut suç, D. Gecikmesinde sakınca bulunan hal, E. İtiyadi suç. Doğru cevap D şıkkı, gecikmesinde sakınca bulunan hal.
on ikinci soru, suçun veya tehlikelerin önlenmesi amacıyla veya suçun delili olabileceği veya müsadereye tabi olduğu için bir eşya üzerinde rızası olmamasına rağmen zilyedin tasarruf yetkisinin kaldırılması işlemine ne ad verilir? A. El koyma, B. Müsadere, C. Mülkiyetin kamuya geçirilmesi, D. Güvenlik tedbiri, E. Emniyet tedbiri. Doğru cevap A şıkkı el koyma. Birinci sorumuz, bir suça ilişkin delil elde etmek için şüpheli veya sanık üzerinde iç beden muayenesi yapılabilmesine ya da vücuttan kan veya benzeri biyolojik örneklerle saç, tükürük, tırnak gibi örnekler alınabilmesine aşağıdakilerden hangisi karar veremez? A. Cumhuriyet Savcısı, B. Cumhuriyet Savcısının istemiyle hakim, C. Mağdurun istemiyle hakim, D. Malen sorumlunun talebiyle hakim, E. Resen mahkeme. Doğru cevap D şıkkı, malen sorumlunun talebiyle hakim burada karar veremez. İkinci soru, üst sınırı nokta nokta yıldan daha az hapis cezasını gerektiren suçlarda kişi üzerinde iç beden muayenesi yapılamaz. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. bir yıl, B. iki yıl, C. üç yıl, D. dört yıl, E. beş yıl. Doğru cevap değerli arkadaşlarım B. iki yıl. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi Ceza Muhakemesi Kanunu yetmiş beşinci maddesi bakımından alınacak örnekler arasında yer almaz? A. El sıvabı, B. Kan, C. Saç, D. Tükürük, E. Tırnak. Doğru cevap A şıkkı değerli arkadaşlarım. El sıvabı C M K yetmiş beş kapsamında değildir. Dördüncü soru, C M K'nın yetmiş altıncı maddesine göre mağdurun vücudu üzerinde dış ve iç beden muayenesi yapılabilmesine Cumhuriyet Savcısı karar verdiğinde hangi sürede hakim onayına sunulur? A. otuz altı saat, B. kırk sekiz saat, C. on iki saat, D. yirmi dört saat, E. altı saat. Doğru cevap D şıkkı yirmi dört saat değerli arkadaşlarım.
Beşinci soru, moleküler genetik incelemeler bakımından aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Soybağının tespiti için yapılabilir. B. Elde edilen bulguların şüpheli, sanık ve mağdura ait olup olmadığının tespiti için zorunlu olması halinde yapılır. C. Alınan örnekler üzerinde amaç dışı tespitler yapılamaz. D. İnceleme kime ait olduğu belli olmayan beden parçaları üzerinde de yapılabilir. E. Cumhuriyet Savcısı veya hakim tarafından karar verilir. Doğru cevap E şıkkı, Cumhuriyet Savcısı tarafından değil, hakim tarafından karar verilmesi söz konusu olabilir. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi C M K'nın seksen birinci maddesi kapsamında fizik kimliğin tespiti kapsamında değildir? A. Fotoğraf, B. Beden ölçüleri, C. Parmak izi, D. Avuç içi izi, E. Kan. Doğru cevap E şıkkı, kan C M K'nın seksen birinci maddesi kapsamında değildir değerli arkadaşlarım. Yedinci soru, C M K'nın yetmiş dördüncü maddesine göre aşağıdakilerden hangisi gözlem altına alma sebebi değildir? A. Akıl hastası olup olmadığının tespiti. B. Ne zamandan beri akıl hastası olduğunun tespiti. C. Aile içi şiddet ihtimali. D. Akıl hastalığının kişinin davranışı üzerindeki etkileri. E. Hiçbiri. Doğru cevap değerli arkadaşlarım C şıkkı, aile içi şiddet ihtimali. Sekizinci soru, C M K'da gözlem altına alma süresi nokta nokta süreyi geçemez şeklinde düzenlenmiştir. Boşluk aşağıdakilerden hangisiyle doldurulmalıdır? A. bir hafta, B. iki hafta, C. üç hafta, D. dört hafta, E. beş hafta. Doğru cevap C şıkkı üç haftadır değerli arkadaşlarım. Dokuzuncu soru, gözlem altına alınma bakımından C M K'nın yetmiş dördüncü maddesine göre aşağıdaki şüphe derecelerinden hangisi gereklidir? A. Başlangıç şüphesi, B. Makul şüphe, C. Yeterli şüphe, D. Kuvvetli şüphe, E. Hiçbiri. Doğru cevap D şıkkı, kuvvetli şüphe.
Onuncu soru, C M K'nın seksen üçüncü maddesine göre aşağıdakilerden hangisi keşif yapamaz? A. Hakim, B. Mahkeme, C. Kolluk amiri, D. Cumhuriyet Savcısı, E. Naip Hakim. Doğru cevap C şıkkı, kolluk amiri. On birinci soru, C M K'nın seksen dördüncü maddesine göre aşağıdakilerden hangisi keşif yapılması sırasında hazır bulunacaklar arasında yer almaz? A. Hükümlü, B. Şüpheli, C. Sanık, D. Mağdur, E. Müdafi. Doğru cevap A şıkkı, A şıkkı hükümlü. On ikinci soru, C M K'nın seksen beşinci maddesine göre yer gösterme kime yaptırılır? A. Mağdura, B. Suçtan zarar görene, C. Kendisine yüklenen suç hakkında açıklamada bulunmuş olan şüpheliye, D. Suça sürüklenen çocuklara, E. Hırsızlık suçu faillerine. Doğru cevap C şıkkı, kendisine yüklenen suç hakkında açıklamada bulunmuş olan şüpheliye yer gösterme yapılır. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet Savcısının ceza muhakemesindeki görevlerinden değildir? Ceza muhakemesi süreci içerisindeki görevlerden birisi değildir. A. Delil toplama, B. Tutuklama, C. Gözaltı kararı, D. Nüfus işlemleri, E. Uzlaştırma. Doğru cevap D şıkkı, nüfus işlemleri. Nüfus işlemleri Cumhuriyet Savcısının özel hukuk alanındaki görevlerine girmektedir. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet Savcısının ceza muhakemesindeki görevleri bakımından doğru değildir? A. Cumhuriyet Savcısı doğrudan doğruya her türlü araştırmayı yapabilir. B. Bütün kamu görevlilerinden her türlü bilgiyi isteyebilir. C. Cumhuriyet Savcısı nezdinde görev yaptığı mahkemenin yargı çevresi dışında da işlem yapabilir. D. Cumhuriyet Savcısı işlemleri emrindeki adli kolluk görevlileri aracılığı ile de yapabilir. E. Hiçbiri. Doğru cevap C şıkkı değerli arkadaşlarım. Cumhuriyet Savcısı nezdinde görev yaptığı mahkemenin yargı çevresi dışında işlem yapılması için o yer Cumhuriyet Savcısından yardım ister.
Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi bir suçun işlendiğini öğrenen Cumhuriyet Savcısının görevleri bakımından doğru değildir? A. İşin gerçeğini araştırmalıdır. B. Maddi gerçeği araştırmalıdır. C. Adil yargılanma hakkını gözet, gözetmelidir. D. Şüphelinin lehine delilleri toplamamalıdır. E. Şüphelinin aleyhine delilleri toplamalıdır. Doğru cevap değerli arkadaşlarım D şıkkı, şüphelinin lehine delilleri de toplaması gerekmektedir. Dördüncü soru, Cumhuriyet Savcısı soruşturma evresinde şüphelinin ifadesini kaç kez alabilir? A. İfade alma bakımından sayı sınırı yoktur. B. iki kez, C. üç kez, D. dört kez, E. beş kez. Doğru cevap A şıkkı değerli arkadaşlarım. Cumhuriyet Savcısı bakımından ifade alma konusunda bir sayı sınırı yoktur. Beşinci soru, Cumhuriyet Savcısı soruşturmada ifadeyi hangi aşamada almalıdır? A. Soruşturmanın başında, B. İstediği bir aşamada, C. Soruşturmanın sonunda, D. Tüm deliller toplandıktan sonra, E. Gizlilik kararı kalktıktan sonra. Doğru cevap B şıkkıdır. İstediği bir aşamada Cumhuriyet Savcısı ifadeyi alabilir. Altıncı soru, C M K'nın yüz kırk yedinci maddesinde düzenlenen ifade alma bakımından aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kişisel verilerin korunması sebebiyle kişisel ve ekonomik durumu hakkında bilgi istenemez. B. Yüklenen suç anlatılır. C. Müdafiden yararlanma hakkı anlatılır. D. Susma hakkı olduğu söylenir. E. İfadenin kaydında teknik imkanlardan yararlanılır. Doğru cevap A şıkkıdır. Burada kişisel ve ekonomik durumu hakkında bilgi istenebilir. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi sorguda yasak usullerden değildir? A. Kötü davranma, B. İşkence, C. İlaç verme, D. Aldatma, E. Soru sorma. Doğru cevap E şıkkı, soru sormak yasak, yasak usulleri arasında yer almamaktadır. Sekizinci soru değerli arkadaşlarım, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. İfade almada kanuna aykırı yarar vaat edilemez. B. Yasak usullerle elde edilen ifadeler rıza ile delil olarak kullanılabilir. C. Kollukta müdafi hazır bulunmadan alınan ifade mahkeme huzurunda doğrulanmadıkça hükme esas alınamaz. D. Yeniden ifade Cumhuriyet Savcısı tarafından alınabilir. E. Hiçbiri. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlarım. Yasak usullerle elde edilen ifadeler rıza olsa dahi delil olarak kullanılamazlar.
Dokuzuncu soru, aşağıdakilerden hangisi çocukların ifadesinin alınması bakımından doğru değildir? A. Çocukların ifadesi kolluk tarafından alınamaz. B. Çocukların kimlik tespiti sadece Cumhuriyet Savcısı tarafından yapılır. C. Çocukların ifadesi Cumhuriyet Savcısı tarafından alınır. D. Çocuk büro tarafından işlemler yürütülür. E. Hiçbiri. Doğru cevap B şıkkı. Çocukların kimlik tespiti Cumhuriyet Savcısının dışında kolluk tarafından da yapılabilir değerli arkadaşlarım. Onuncu soru, bir suçun tespiti veya aydınlatılmasına yönelik olarak müşteki ve suçtan zarar gören ile suç işleme şüphesi altında bulunmayan diğer kişilerin dinlenmesi ve tutanağa geçirilmesine ne ad verilir? A. Sorgu, B. İfade alma, C. Bilgi alma, D. Soruşturma, E. Kovuşturma. Doğru cevap C şıkkı bilgi almadır. Değerli arkadaşlarım, bu şekilde test sorularını da bitirmiş oluyoruz. Cumhuriyet Savcılığı'nın büro bazlı yapılanması aşağıdakilerden hangisi tarafından gerçekleştirilir? A. Yargıtay Cumhuriyet Savcısı, B. Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Savcısı, C. Cumhuriyet Başsavcısı, D. Cumhuriyet Başsavcı Vekili, E. Cumhuriyet Savcısı. Doğru cevap değerli arkadaşlarım C şıkkı Cumhuriyet Başsavcısı. İkinci soru, suç ihbarlarının, şikayetlerin ve fezlekelerin kabul edildiği büro aşağıdakilerden hangisidir? A. Ekonomik Suçlar Bürosu, B. Müracaat Savcılığı, Müracaat Bürosu, C. Memur Suçları Bürosu, D. Aile İçi Şiddet Bürosu, E. İnfaz Bürosu. Doğru cevap B şıkkı Müracaat Savcılığı veya bir başka ismiyle Müracaat Bürosu. Üçüncü soru, Cumhuriyet Başsavcılığı bünyesinde çocuk bürosu kurulması aşağıdakilerden hangisiyle düzenlenmiştir? A. Çocuk Koruma Kanunu, B. Cumhuriyet Başsavcısının İş Bölümü, C. Adli Arama Yönetmeliği, D. Yakalama Yönetmeliği, E. Hiçbiri. Doğru cevap A şıkkı Çocuk Koruma Kanunu. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi uzlaştırma bürosu bakımından doğru değildir? A. Uzlaştırma bürosu kurulması kanuni zorunluluktur. B. Uzlaştırma bürosunda uzlaşmaya tabi suçlarla ilgili uzlaşma süreci yürütülmektedir. C. Uzlaştırma bürosunda uzlaşma sağlanamazsa dosya ilgili savcıya iade edilir. D. Uzlaştırma bürosunda uzlaştırmacılar aracılığıyla uzlaşma işlemleri yürütülmektedir. E. Hiçbiri.
Değerli arkadaşlarım, doğru cevap C şıkkı. Uzlaştırma bürosunda uzlaşma sağlanamazsa dosya ilgili savcıya iade edilmez. Uzlaştırma savcısı tarafından iddianame düzenlenmesi gerekmektedir. Beşinci soru Fikri ve Sınai Haklar Bürosu ile ilgili. Fikri ve Sınai Haklar Bürosu'nun oluşturulması için Adalet Bakanlığı'nın genelgesine göre kaç dosya bulunması gerekir? A yüzden fazla, B iki yüzden fazla, C üç yüzden fazla, D dört yüzden fazla, E beş yüzden fazla. Adalet Bakanlığı'nın genelgesine göre beş yüzden fazla dosya olursa bu büronun kurulması gerekmektedir. Dolayısıyla cevap E şıkkı. Altıncı soru, Bölge Adliye Mahkemeleri Başsavcılığı bakımından aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Bölge Adliye Mahkemeleri nezdinde kurulurlar. B. Bölge Adliye Mahkemesi Başsavcısı temsil eder. C. Bölge Adliye Mahkemeleri Başsavcılığı ilk derece mahkemeleri nezdindeki savcılıkların hiyerarşik üstüdür. D. Bölge Adliye Mahkemelerindeki duruşmalara bölge adliyeleri mahkemeleri savcıları katılır. E. Hiçbir. Doğru cevap C şıkkı. Bölge Adliye Mahkemeleri Başsavcılığı ile ilk derece mahkemeleri nezdindeki savcılıklar arasında bir hiyerarşik ilişki bulunmamaktadır. Yedinci soru. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı aşağıdakilerden hangileri arasından seçilir? A. Yargıtay Cumhuriyet Savcıları, B. Cumhuriyet Başsavcıları, C. Bölge Adliye Mahkemesi Savcıları, D. Yargıtay üyeleri, E. Hiçbiri. Doğru cevap arkadaşlarım D. Yargıtay üyeleri arasından seçilir.